Merhaba sevgili çocuklar, eğlenceli bilim programımıza yeniden hoş geldiniz. Birinci videomuzu henüz izlemediyseniz oynatma listesini açıp nasıl görünmez yazı yazdığımızı siz de öğrenebilirsiniz. Bu haftaki deneyimiz yağmur deneyi. Şu değişen havalarla sürekli gökyüzünde gri bulutlar görüyoruz ve sık sık yağmur yağıyor. Siz de merak ettiniz mi acaba bu yağmurlar nasıl oluşuyor? Bugün Betül bize yağmurların nasıl oluştuğunu ve nasıl yağdığını anlatacak. Bugünkü deneyimiz için gereken malzemeler:
Streç film, buz, kap, boya, su, fırça, sıcak su. Sıcak suyumuzu kabımıza katıyoruz.
Bunu yaparken lütfen yetişkinlerden yardım alın çocuklar.
Buradaki bir miktar suyumuza bir miktar boya sıkıyoruz. Streç filmimizi üstüne sarıyoruz. Şimdi buzumuzu üstüne döküyoruz. Şimdi birazcık bekleyeceğiz ve yağmur damlalarını birlikte gözlemleyeceğiz.
Hiç düşündünüz mü çocuklar? Acaba dünyamıza hiç yağmur yağmasaydı neler olurdu? Yağmur hem havayı hem de yeryüzünü temizleyen çok önemli bir doğa olayıdır. Yeryüzündeki sular sıcak havayla buharlaşırlar. Hiç gördünüz mü mesela çaydanlıktan yükselen buharları? İşte onlar aslında su, suyun buhara dönüşmesi. Buhar yükselir, yükselir, yükselir. Ta gökyüzünde, atmosferde çok yükseklere kadar yükselir. Orada Soğuk havayla karşılaşan bu su buharı birleşir ve de yağmur bulutlarına dönüşür. Daha sonra bu bulutlar birikir, birikir ve de çok fazla olduğunda artık bulutlar çok fazla olur ve yağmur damlalarını taşıyamaz. Bir süre sonra da yağmur damlaları tekrar yeryüzüne geri dönerler. Bu sürekli olarak bu şekilde devam eder. Yeryüzündeki sular buharlaşır, yukarıya çıkar. Gökyüzündeki sular yağmur olur, aşağıya tekrar geri inerler. Bu şekilde dünyamızı yağmur sürekli olarak temizler. Sevgili çocuklar, streç filmle kabımızın üzerine koyduğumuz buzlar tıpkı gökyüzündeki soğuk hava gibi buharlaşan suyumuzu tekrar su damlacıklarına dönüştürdü ve bu su damlacıkları biriktikten sonra aşağıya doğru damlamaya başladı bile. Sevgili çocuklar, bu haftaki deneyimizin de sonuna geldik. Bu hafta sizlerle yağmurun nasıl oluştuğunu, nasıl yağdığını ve de dünyamız için önemini öğrendik. Sıra geldi haftanın sorusuna. Isınan suyun hal değiştirip gökyüzüne yükselmesine ne isim verilir? Sorumuzun cevabını lütfen yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki deney videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Görüşürüz.